Evlilik yıldönümü hediyelerimi beraber açalım. Tabii ki eşim bu şekilde söylemedi. Evlilik yıldönümümüzde eksiklerini alalım demedi ama ben bu şekilde düşünüyorum. Benim için fark etmiyor yani evlilik yıldönümünde ihtiyacım olan bir şeylerin de alınması hoşuma gidiyor. Zaten bu ürünler benim hayatımı kolaylaştıracağı için benim için düşünülüp alınmış oluyor. O yüzden herhangi bir rahatsızlık duymuyorum yani. Bu sene evliliğimizin yedinci yılını bitirip sekizinci yılına geçtiğimiz için bazı ev aletlerim bozuldu. Özellikle şu blender setim bozulmuştu. Ona bayağı ihtiyacım vardı. Yazdan beri bekliyordum. Onları satın aldım uzun araştırmalar sonucunda. Tavalarım, tencerelerim hep çizilmişti. O yüzden onları yine satın aldım. Eksiklerimi tamamladım. Tefal'in altı X serisine uzun zamandır bakıyorum, araştırıyorum zaten. Titanyum kaplama olduğu için bunu özellikle tercih ettim. Dayanıklı olmasını istiyorum çünkü yıllarca kullanmak istiyorum. İçerisinde beş tane tencere, iki tane kulp, üç tane kapak, iki tane de saklama kabı için kapak bulunuyor. Özellikle wok tavayı çok sevdim,
Kendime kendim gibi bir koca istiyorum.
dedi ve wok tavasını gösterdi. Bu arada başta gösterdiğim tava bir X serisinden pankek tavası olarak aldım. Kullandıkça deneyimlerimi de paylaşırım zaten. Sizin sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Ben çok beğendim hediyelerimi. Çok teşekkür ederim eşime.